Kıymetli takipçiler, Aksaray Organize Sanayi Bölgesi'ndeyiz, MK'dayız. Aksaray'ın yükselen bir markasını sizinle buluşturmanın heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz. Yanımızda MK Ses Sistemleri Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Evlen Bey var. Biz kendisiyle fabrikayı gezdik. Kısa bir not vereyim hemen, sonra Mehmet Bey'le uzun uzun sohbet edeceğiz. Bu görmüş olduğunuz fabrikada, MK'da Türkiye'den başlayıp Avrupa'da ve Uzak Doğu'daki birçok ülkeye ses sistemleri %80, %90 yerli üretimle yapılıyor ve ihraç ediliyor. Bu mükemmel bir başarı hikayesi ve bu başarı hikayesini Mehmet Bey'le konuşacağız. Hakikaten biz çok etkilendik. Fabrikayı birlikte gezdik. Bir ses sistemi, yani bu arkamızdaki görmüş olduğumuz hoparlörlerin A'dan Z'ye fabrikadan ham madde girişinden ta ki yerine ulaşana kadar emeğiniz var. Kaç yılında başladınız bu işe?
Bu işe normalde 7 yıl önce başladık. 4 yıllık bir Ar-Ge çalışması ve fabrikanın altyapılarını oluşturma ve 3 yıldır da seri üretimde devam etmekteyiz.
Ses sistemleri aslında çok apayrı bir dünya.
Evet.
Türkiye'de kaç firma bu işi yapıyor?
Şu an tek firmayız üretim olarak. Kullanıcı çok firmalarımız var tabii ki. Aslında Orta Doğu'da tek firmayız. Sadece Türkiye'de değil.
Hı hı.
Dünyada da ilk 10 firmadan bir tanesiyiz. MK olarak yerli üretim yani oranımız %89 yerlilik belgeli, ben belgeli sabit.
Hı hı.
Yani ürettiğimiz ürün Avrupa standartlarında bir ürün. Yani böyle kaliteye çok önem veriyoruz. Yani ülkemiz için her şeyin en iyisini layık görüyoruz. Artı yani ortalama 11 ülke ihracatımız var şu an. İnşallah bu pandemi olaylarından sonra daha da fazlasını düşünüyoruz. Yıllık ortalama üretim kapasitemiz 400 bin hoparlör civarında. Tek vardiyede hoparlör kapasitemiz var, üretim kapasitemiz. Hoparlörün argelerini tek tek yapıyoruz ve bir ürünün çıkması ortalama bir 3 ayımız alıyor her bir model için. Sağlamlık testleri, ısı testleri, işte sound testleri, frekans testleri her şeyden geçiyor. Tamamıyla yani kusursuz ürünler çıkartma çalışması içerisindeyiz. Evet, yani bu şekilde.
Şimdi Mehmet Bey, genelde dünyada marka olmuş bu ses sistemleri vardır. Çinliler bu konuda biraz daha iyidir. Siz Aksaray'da Muazzam bir Ar-Ge çalışmasıyla bu sistemin içerisine giriyorsunuz.
Hı hı.
Tamamı yerli üretim yapıyorsunuz ve kısa sürede sektörünüzde çok muazzam bir başarı yakalıyorsunuz.
Evet.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, ürettiğimiz ürünleri bir evladımız gibi görüyoruz. Yani ne bileyim çok seviyoruz, değer veriyoruz. İster istemez tabii ki marka oluyor. Hatta ve hatta MK'dan ziyade şu an Türkiye'deki hoparlörün lakabı şampiyon.
Hı hı.
Ve herkes tüm Türkiye'de bunu kabul etmiş durumda. Gerçekten yani bütün analizleri yaptığımızda bir Avrupa üründen çok çok daha güzel materyaller kullanarak üretiyoruz. Ham maddeleri burada bir fil kendimiz işliyoruz. Her şeye çok titizlik gösteriyoruz. Tabii ki Çin'le rakip olamayız çünkü Çin'de bu şekilde kaliteli bir ürün hiçbir zaman çıkamaz, çıkmaz.
Yani bu ses sistemleri üzerinde zaten Avrupa ve çalışmış olduğunuz ülkeler Çin ürünlerini de kabul etmiyorlar.
Tabii yani bizim hoparlörümüzü kullanan üst sınıf sesçiler diyelim veya müzisyenler veya ne bileyim bu iş yapan arkadaşlar bizim sınıfa zaten bizim hitap ettiğimiz kesime Çin hitap edemiyor. Yani biraz daha bu konuda kaliteye önem veren bir camiamız var. Yani o yüzden Çin'de herhangi bir rakibimiz olamıyor bu konuda.
Peki kaç ürün, yelpazenizde kaç ürün var?
Şu an 37 ürünümüz var yelpazemizde, çeşidimiz var. Ve bu yıl içerisinde zannedersem bir 15 ürün daha tekrar katacağız. Ve yıl yıl bu ay ay mesela Ar-Ge'ler biten ürünler, testlerden geçen ürünler tekrar ürün kamına ilave edilerek devam ediyor.
İstihdam konusunda sanırım bir geliştirme içerisindesiniz. Talepleri karşılamak için.
Evet, evet.
Ondan biraz bahseder misiniz?
Normal şartlarda şu an tek vardiya çalışıyorduk ve şu an Türkiye'deki böyle bir üretimden dolayı piyasada çok yoğun bilgi var. Bununla alakalı da şu anki tek vardiyamızı çift vardiyaya çıkartma hedeflerimiz var. Bu önümüzdeki aylarda. Ve onunla alakalı tekrar evet bir yüklü bir personel alışı gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Şu an onlar gelire devam ediyor. Tabii geçen her yıl daha güzel, verimli işler çıkartıyoruz. Daha güzel ürünler ve ürün parkurumuz genişliyor. Öyle olduğu sürece de evet yeni istihdamlar gerekiyor.
Peki son olarak kaç ülkeye ne kadar ihracat yapıyorsunuz?
Şu an yeni bir fabrika olmamıza rağmen 10 ülke. Yani şimdi bunlar ikişer kez iki ürün çektiler. Tabii bunlar şu an kısıtlı bir şekilde ortalama 20 bin hoparlör gitti. Ve bu önümüzdeki yıl 100 binin üzerinde bir hedefimiz var. Bu 10 ülkeye artı 11. bir ülke olmadığı takdirde. Zaten önümüzdeki yıl Frankfurt Fuarı'ndaki yerimizi alacağız. Bir Türkiye firması olarak oradaki standımızda olacağız. Yani ülkemizi elektronik sektöründe, hoparlör sektöründe orada temsil edeceğiz.
Gerçekten muazzam bir başarı hikayesi. Tamamı Aksaray çalışanları, yerli çalışanlarımız, üretim ham maddesi tamamen yerli. Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Bizi gurur verdiniz, onurlandırdınız. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.